Ah.
Yine dışarıdayız.
Valhalla'ya girdin ve bize söylemek hiç aklına gelmedi mi?
Size de merhaba Leydim.
Şahsi bir meseleydi. Hem seni meşgul etmek istemedim.
Valhalla'ya girmişsin. Ne meşguliyeti. Hem bu giriş gizlidir. Nereden öğrendin?
Üç gün önce kapıyı asmışlardı.
Spartalı Kratos. Sana meydan okuyoruz. Geçmişinle yüzleş ki geleceğin netleşsin. Valhalla'ya hükmet ki kendine söz geçiresin. Sonra burayı tarif etmiş, imza da yok.
Bu girişi başka kim biliyor?
Odin, bir de biz. Tuzak olabilir.
Yine gireceksin değil mi?
Sen de gelir misin?
Yok. Ben şahsi meselenle aranıza girmeyeyim. Üstelik giremem. Sizin aksinize. Ben hiç ölmedim.
Oraya geri dönersem ne olur?
Orası sana bağlı. Valhalla girenlerin anılarını kullanır. Seni kitap gibi okur. Dönmek istediğinden emin misin?
Hı.
Hem siz kapıdan nasıl geçtiniz ki?
Zorla açtım.
Hem de elleriyle açtı.
Zorla açmış.
İlla gireceğim diyorsan daha kolayı var. Gel.
Sigrun, daha sonra o konuşmamıza devam edebilir miyiz?
Bu seferlik konuşmamız. Yetti Mimir, teşekkürler.
Peki, o zaman.
Konuştuğumuz diğer meseleyi hala düşünüyorsun sanırım.
Düşünüyorum.
Bu mudur yani? İyi, düşün bakalım.
Yanında Atreus ya da karşında savaşacak bir şey olmayınca karalar bağlıyorsun.
Bu da nedir?
Eski tahtını tanıdın değil mi?
Kratos.
Sana borcumu hala unutmadım.
Sence işin ciddiyetini kavrıyor musun? Bana çok fevri geliyor.
Geldiler.
Hayda, bu ne şimdi? Dışarıdayız ama şey olmadı. Şey işte.
Bazen gitmeye hazır olduğun kadar gidebilirsin. Karar Valhalla'nın mı senin mi?
Hı.
İşini bitirdin mi yani?
Hayır. Kim davet etmiş öğreneceğim. Bence az kaldı.
Sence bu yol uğruna ölmeye değer mi?
Yahu biz artık ölüm arsızı olmuşuz.
Boş konuşma Mimir. Savaşta şerefinle öldüğün sürece Valhalla seni kurtarır ama diğer tüm kuralları kendi koyar. O kurallara uymazsan da. Kratos, ölür gidersin, şakası yok.
Öğrendiğim iyi oldu.
Evet, çok iyi oldu. Kesinlikle telaş etmeye gerek yok.
Tebrik ederim eski dostum. Valhalla seni adam edecek belli.
Mimir nerede?
Diyeceğim bu kadar mı yani? Onca zaman geçmiş. İnsan en iyi dostuna bir merhaba bile demez mi?
Merhaba Helios. Şimdi Mimir nerede?
Ne bileyim ben? İstersen gidip beraber arayalım.